Merhaba arkadaşlar. Şu an kurşun asker videosu çekeceğim. Şimdi bu haritada gideceğimiz yeri belirleyeceğim. Şu an bu bölgeye gideceğiz. Bölgeye geldiğimizde göre askerler yok. Askerler yok olduğu için buradan seçeceğiz. Burada yeşil askerler var. Bence yorumlarınızda yazın hangi asker kullanayım. Bunlar da az askerler. Hangisini kullanayım yorumlarınızda yazın. Bekliyorum. Ondan sonra yorumunuza yazdıktan sonra ben tercihime göre ben yeşilleri seviyorum en çok. Ben yeşil takımı kullanıyorum en çok arkadaşlar. Bazen de onların yanına sunları ekliyorum. Sunları eklemek istiyorum. Çok güzeller çünkü. Onlara eklemek istiyorum da. Şimdi başlayalım. Şimdi bunları böyle askerleri koyuyorum. Yukarıya koyuyorum askerleri. Böyle koyuyorum. Böyle koyuyorum. Böyle koyuyorum. Saldıracak askerleri böyle koyuyorum işte. Ben gelen asker koyuyorum. Koyuyorum şuraya askerleri. Ay düştü. Allah düştü. Düştü. Bunları böyle koyuyorum. Bombacıları koyacağım alta. Bomba atsınlar diye. Bu vurucu alta koyacağım. Alttan asker koyacağım. Buraya da böyle bir şey. İkinci bir. Şimdi de burada bir tane kalmış. Ne? Nasıl kaldı? Yukarıya koyayım onu da. Buradan gelirse bombalansın. Şimdi buraya bunu burada oynayacağız. Ne? Düştü. Düştü ya. Düştü. Şimdi başlıyoruz. Nöbetçileri koymaya başlayacağım. Nöbetçiler çok fazla. Kendi nereye koyacağım? Neydi acaba? Ha, buradaymış. Nöbetçi burada. Nöbetçiler burada. Aa! Aa! Aa, kırılmış. Bak. Burada başka bir altı kırılmış. Burada tutuklular var. Nerede? Tutuklular nerede? Burada böyle öleni, burada savaşta dayanmaya çalışanlar olsun. Böyle ölüler. Böyle dursun bu. Burada böyle dursunlar. Keskin nişancı adamları koyayım. Keskin nişancıları. Nişancılarımız var. O da çok fazla nöbetçi mi var yoksa? Disper, hani hep. <laughs> Koyayım böyle gelen şeyler buradan vurarsın.
Hemen şöyle koyalım. Birer birer koyalım şuraya. Şimdi böyle koyduk arkadaşlar. Koymaya devam ediyoruz. Ne kadar fazla asker varmış. Farkında mısınız? Bu askerler o kadar çok. Allah düştü. Düştü le. Ehe. Ağlıyorum. Ehe. Ağlıyorum. Ehe. Ağlıyorum. Ehe. He. Düşüyor bunlar. Neden düşüyor? Ne kadar fazla nöbetçi var. Haberiniz var mı arkadaşlar? Nöbetçilerde oyun bitiyor. <laughs> Ne kadar komik. Nasıl bir oyun bu? Diyorum ben kendimi yıkıyorum. Her şey düşüyor. Nasıl bir oyun yaptım ben? Enne. Diyor bakayım. No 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 no. Şimdi böyle yapalım yapalım. Öyle. <laughs> Öyle. Bu da kaç tane olduğunu bile saymadım ben. O. Bitti mi?